Cumhuriyet Halk Partisi Konak İlçe Başkanı ve değerli ilçe yöneticilerinin başkan ve yöneticileri, değerli meclis üyelerimiz, Roman derneklerimizin sayın başkanları ve değerli yönetim kurulu üyeleri, Konak Belediyesi ve on bir Roman Derneği arasında yapılacak olan Şimdi Geliştirme Müdürü Turan Ateş bizlerle işbirliği sözleşmesini
Her mahallede semt evimiz var. Ee, bizim Yenişehir Beyilağ'da da bir kültür roman evimiz var. Turan Bey diyor ki evet orada da kurslar verebiliriz. Orada da onlara eğitim verebiliriz. Bunlar bize Konak Belediyesi'nin çok güzel bir lütfu. Ben bunu özellikle Konak Belediye Başkanıma ve Ar-Ge Müdürüme çok çok teşekkür ediyorum.
Sizler için her şeyi yapmaya hazır bir belediye var. Belediye başkanı var. Meclis üyelerimiz var. Genel başkan yardımcımız zaten burada. Vekilimiz zaten sizin içinizden çıkan çok değerli bir kardeşimiz. Hep birlikte bu işleri çözemezsek, şimdi çözemezsek hiçbir zaman çözemeyiz. Onun için sizlerle beraber yol yürümek benim de e, her zaman bize moral veren bir çalışma olacak. Sizleri seviyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Güzel bir protokol olacak. Protokol yazıda kalmayacak yalnız. Arkadaşlara onu tembih ettim. Kesinlikle kağıt üstünde kalmayacak. Hemen toplantılar başlayacak. Ayda bir toplantı. O ay ne proje ürettiniz? Sıkı sıkı takip edeceğiz Turan Bey. Yani nefes aldırma. Güzel projeler üretecek fikir yapısı, o roman toplumunun içinden çıkan en değerli arkadaşlarımız hepsi burada. Bu şeyden yararlanamazsak bu olaydan bizde sıkıntı var demektir. Onun için tekrar hayırlı olmasını diliyorum.
E, içiniz rahat olsun. Başkanımız bizim için var. Şunun da çok bilincinde, o da beni çok mutlu ediyor. Dünyanın en kalabalık Roman nüfusuna sahip belediye başkanı o hassasiyetle çalışıyor. Hakikaten başkanım, ne diyeceğimi bilemiyorum ama çok teşekkür ediyorum. Diğer belediyelerimize de örnek, örnek olacağına inanıyorum.
Nereye gidersek gideyim ve Özcan Vekilim de şahittir. Romanlar bir kalıcı mekanizma talep ediyorlar. Çok haklılar. Diyorlar ki kimsenin himmetine muhtaç olmadan bir mekanizmamız olsun. Bu mekanizma hem yönetime katılsın hem de hesap sorsun.
Sivil toplumun görevi nedir? Katılım ve hesap sormak. Bu anlamda belediye başkanımız bir öncülük yapıyor, bir mekanizma kuruyor ve kendi kendini denetime açmakla kalmıyor, bir de yönetime ortak kılıyor sizi. Çok kıymetli ve Konak burada yine öncülük üstleniyor. O anlamda başkanımı ve ekibini tebrik ediyorum gerçekten.
Kıymetli misafirlerimiz, Türkiye'de ilk defa Konak
Altın güneş orada sırmalar saçar. Teşekkür ederim. Altın.